Bir medya, siyaset ve mafya üçgeni Susurluk ile nasıl kıyaslanabilir? Kıyaslanabilir mi? Aradaki farklar nedir? Kim kimden daha büyüktür?
Ee, öncelikle e, size iyi günler dilemek istiyorum. E, bizi dinleyenlere de e, selamlar, saygılar, e, sevgiler sunmak isterim.
Teşekkür ederim.
E, evet, Türkiye e, süreç, tarihi sürecinde e, darbeler, e, muhtıralar, müdahalelerle karşı karşıya kaldı.
Teşekkür ederim.
Ama bununla birlikte her darbe sonrasında, yani demokrasiden, hukuk devletinden ayrılma e, sonucunda e, Türkiye farklı bir noktaya doğru da evrildi. E, on iki Eylül sonrasında e, ben siyasete atıldığım Mersin Milletvekili olarak parlamentoya geldiğimde e, Türkiye'de bazı e, e, mafya liderleri bir konuşursak yer yerinden oynar diye Özal'a, o zamanki başbakana e, e, böyle tehditler savuruyorlardı. Bu nedir diye e, araştırınca e, on iki Eylül darbecilerin, faşist darbecilerin meşhur İran Gate e, skandalında e, Amerikan silahlarını İran'a e, teslim edilmesinde mafyayı kullandıklarını e, ortaya çıkarmıştık.
Hı hı.
E, dolayısıyla o mafyada yaptıkları bu yasa dışı e, faaliyeti, e, devletin yönlendirmesiyle ortaya çıkan yasa dışı faaliyeti e, daha sonra kendilerine bir çıkar e, e, yolu açma doğrultusunda e, kullanmışlar ve o nedenle e, ekmekleri kesildiği yerde e, bir konuşursam tehditlerini savunuyorlardı. Sonra e, Türkiye e, P K K terörüyle karşı karşıya kaldı ve derin devlet diye tırnak içerisinde oluşturulan yapı e, buna karşı e, meşru olmayan ama yasal görünümlü e, güçlerle mücadele etme kararını verdi. Yani e, meşru güçlerin kullanılmasının, güvenlik güçlerinin kullanılması ya da e, siyasetin e, var olan sorunun, Kürt sorununun e, siyaseten, e, sosyolojik anlamda ekonomik ve e, e, toplumsal anlamda, kültürel anlamda çözülebilmesi doğrultusunda icraat yapmaktan vazgeçip e, tamamen yasa dışı e, hak ihlalleri yapılarak mücadele etme yolunu seçti. Zaten e, Türkiye buna hazırdı. Sadece Türkiye değil, bin dokuz yüz elli iki sonrası NATO'ya girilmesiyle birlikte tüm NATO ülkelerinde olduğu gibi, yani o zaman işte Sovyetler Birliği'ne karşı, komünizme karşı e, e, hazırlanmış kontrgerilla diye e, tırnak içerisinde e, ifade edilen Gladio diyerek de bütün dünyada, Almanya'da, e, Avrupa'nın herhangi bir yerinde e, ortaya çıkan e, bir yapı Türkiye'de de vardı.
Evet. Tanımlanan.
Yani bununla da o zaman Asena, e, Ergenekon gibi adlandırılıyor ve siyasi partiler de bu işin içerisinde idi. Siyasi partililer de bu işin içerisinde idi. Bunların e, yapı, bu yapısal e, değişiklik hukuk tanımaz e, bir avuç sivil bürokrat e, e, kamu görevlisinin çeteler ve siyasetle de buluşarak, seçilmişlerle de buluşarak e, devlet içerisinde farklı e, e, organizmalar oluşturdular.
Hı hı.
Bunun ilk dışa vurumu e, Susurluk'tur.
Evet.
Susurluk'ta e, işte bir otomobil, bir makam arabası e, kamyona çarptı ve o makam arabasının içerisinden etrafa e, hem resimle hem de bilgi ve belgelerle Türkiye'nin içinde bulunduğu durum somutlaştı. Şimdi makam arabası e, deyince e, şöyle tarif edelim bizi dinleyenlere.
Hı hı.
E, nedir makam arabası? İşte e, ya bir bakanın arabasıdır ya işte bir, bir kurumun e, genel müdürünün arabasıdır. Bir üst düzey e, e, kişinin arabasıdır. Oturuş şekli nedir? Genellikle bütün dünyada öyledir. Birisi şofördür, sevk idare eder.
Hı.
E, şoförün yanında o makamı koruyacak olan koruma görevlisi oturur. Ön sağ koltukta. Arka sağ koltukta da e, makam temsil eden kişi oturur.
Evet.
Şimdi Susurluk'ta kamyona çarpan e, e, Mercedes'in içindeki oturuluş fotoğrafını size söyleyeyim.
Hı hı.
Arabayı kullanan bir emniyet e, müdürü Hüseyin Kocadağ, yani sevk idare eden aracı.
Hı hı. Hı hı.
Koruma koltuğunda oturan e, bir siyasetçi Sedat Bucak, milletvekili.
Evet. Evet.
Makam koltuğunda oturan da e, on iki Eylül öncesinde e, e, birçok gencin katliamına neden olan, e, işte altı e, tipli e, gencin boğulmasına, onharca öldürülmesine sebep olan ve benzeri birçok olayın içerisinde bulunan Abdullah Çatlı, bir mafya lideri o zamana göre ve onun üzerinde devlet görevlisi kimliği var. Arkada da devletin e, silahları var, bagajda da.
Evet.
Şimdi bu e, bir mecazi anlamda da olsa devletin nasıl yönetildiğinin göstergesi.
Kokuşmuşluğun ifadesi.
Si-, e, evet, bürokrasi, siyaset ve mafya. Yani Susurluğu biz böyle tarif ettik.
Evet.
Şimdi bugün ama o günkü koşullarda yaptıkları ortaya çıktıkça hemen parlamento, parlamenter sistem, parlamentoda bulunan bütün siyasi partiler, iktidar partisi o zaman biliyorsunuz hükümet Refah Yol hükümetiydi. Yani Refah Partisi ile Doğru Yol Partisi'nin milletvekilleri büyük çoğunluktaydı. E, hükümet devam ediyordu. Öyle olmadı. Muhalefet partilerinden biz de verdik. Ben de o imzacılardan bir tanesiyim. Muhalefet partilerinin vermiş olduğu Meclis Araştırma Komisyonu kurulması doğrultusundaki önerge tüm milletvekillerinin oy birliğiyle geçti. Yani bütün siyasi partiler kabul ettiler. Bir kere parlamento hemen el koydu Susurluk'taki bu olan olayları e, e, ayyuka çıkınca bir e, katilin, e, e, kırmızı bültenle aranan bir katilin e, devlet kimliğiyle dolaşması ve bir makam e, e, sahibiymiş gibi e, e, yaptıkları e, ortaya hemen dökülmüş olmasına parlamento büyük bir refleks göstererek el koydu.
Hı hı.
Arkasından Devlet Güvenlik Mahkemesi, yani yargı hemen soruşturma başlattı. Parlamentonun el koyması, yargının soruşturmaya başlamasının üzerine dönemin İçişleri Bakanı Mehmet Ağar istifa etmek zorunda kaldı.
Evet.
Yani ağzını filan açamadı.
Hı hı.
Ve dolayısıyla daha sonra komisyonlar kuruldu, olaya ortaya çıktılar. Şimdi birçok insan çok bilmiş bir şekilde ama sonuç çıkmadı ki. Hayır, sonuç şöyle bir çıktı. Yani tabii ki failleri bu kadar derin bir yapının ortaya çıkarılması dünyanın hiçbir yerinde o kadar kolay değildir. Hele hele bizim gibi hukuk devleti olmayan, demokrasisi e, askıda olmuş bir ülkede biraz zordur.
Evet.
Ama şöyle devletin içine sızan e, hukuk tanımaz bir yapı ve bu yapının e, mafyayla e, birleşmesi, siyasetçileri de kullanarak ya da siyasetçiler de onları kullanarak ülkeyi yönetmeleri.
Evet.
Şimdi o yapı, bu böyle bir yapı Susurluk'ta ortaya çıktı ve biz bunu biliyoruz.
Evet.
Ee, belki gençler dediğiniz, başladığınız gibi bilmiyorlar ama böyle bir kötü yapılanmanın e, varlığı o, mümkün. Bir rapor hazırladı. O rapordaki öneriler var. E, raporu hazırlayanlardan birisiyim. Birçok öneri var. Bu önerileri hiçbir e, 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 siyasi parti, e, iktidarda olmuş olan parti kale almadı.
Hı hı.
Hele e, e, iki bin yılından itibaren on dokuz yıllık e, e, A K P iktidarı tam tersini yaptı. Yani orada alınan bir hukuk devleti olması gerektiği, hukuk devletine nasıl olunacağını, tarafsız ve bağımsız bir yargı olmadan hukuk devletine oluş geçilemeyeceğini anlatan e, e, orada öneriler vardı. Tam tersini yaptı. Hukuk, e, yargıyı ele geçirdi ve en sonunda on beş Temmuz sonrasında da bildiğimiz gibi yürütme, yasama, yargı erklerini ve onları denetleyen, onları e, frenleyen e, basını, yani bizim dilimizde basını, şimdiki lafla medyayı, siz de onun üzerinde çok durdunuz.
Evet.
Medyayı da ele geçirdi ve dolayısıyla ülkeyi tek adam yönetiyor ve biraz evvel var olan böyle bir hastalık, yani e, e, genetik bozukluk e, tedavi edilmeden şimdi daha büyük bir noktaya geldiğini Sedat Peker'in açıklamalarıyla açıkça görüyoruz. Yani çok açıkça e, birlikte olan, e, e, arada e, e, laf götürüp getiren e, medya mensupları, e, bakanlar e, ve en önemli şey kara para ve kayıt dışı paranın e, uyuşturucu yoluyla elde edilişiyle ve asıl da e, farklı e, çökmeler tabiri edilir, e, onların tabiriyle söylüyorum, hukuk dışı bir şekilde hak ihlalleriyle e, ortaya çıktığını görüyoruz.
Bu Hı hı.
Sedat Peker'in açıklamaları bu, bu nedenle son derece önemli. Benim için de çok vahim. Türkiye'de artık ne buna dur diyebilecek bir parlamento var, ne buna bugüne kadar e, yani on beş günü geçti herhalde, yirmi gündür e, altı, altı tane video açıklandı ve bir sürü şeyler söylüyor.
Hı hı. Evet.
E, bunları bir dakika deyip e, araştıracak bir savcı e, ortada. E, ve bunların muhatabı olan İçişleri Bakanı, ki İçişleri Bakanlığı çok önemli bir görevdir.
Evet.
Bir ülke için çok önemlidir. Bütün ülkeler için, demokratik ülkelerde çok önemlidir. İçişleri Bakanı, itham edilen İçişleri Bakanı kendini korumak yerde hamaset yapıp sağa sola ve muhalefete hiç ilgisi olmayan yerlere e, laflar atarak dağıtmaya çalışıyor ilgiyi.
İstifasını bekliyor musunuz Sayın Sağlar?
E, ve
İstifasını bekliyor musunuz e, İçişleri Bakanı'nın?
Efendim? Ben istifasından daha çok görevden alınacağını düşünüyorum. Artık zaten her iki şıkta da kaybetmiş durumda. E, istifa etmezse görevden alacaklar, görevden almazsa istifa etmek zorunda kalacak. Bundan sonra artık Süleyman Soylu orada duramaz. Ama Soylu bir hareket, soyadına uygun bir hareket yapmak istiyorsa istifa etmelidir. Ve tarafsız, bağımsız yargının önüne kendisini koymalıdır.
Hı hı.
E, Mehmet Ağar nasıl yaptıysa, ki bu işlerin işe, işin içerisinde Mehmet Ağar gibi ada insanlar da var.
Evet.
Ben o nedenle e, Türkiye'nin hukuk devleti olmaktan çıkmasından büyük üzüntü duyuyorum. Çünkü e, Görülen o ki artık e, kimsenin can ve mal güvenliği olmadığı gibi neden aç kaldığımızı, gençlerin neden işsiz e, kaldığını, iş bulamadığını, pandemide niye aşılanamadığımızı, e, bu salgında ölüm korkusunu neden yaşadığımızı, esnafların neden e, e, iflas ettiğini, Türkiye'nin niye böyle bir e, ekonomik çöküntüye, e, siyasal e, ve sosyal çöküntüye uğradığını e, şimdi ortada dolaşan kara paraların büyüklüğünden görüyoruz. Bir şey söylemek isterim Mehmet Bey size.
Lütfen. Lütfen.
E, ben bu Avrupa Birliği'ne girmesi doğrultusunda e, Mesut Yılmaz'ın başbakanlığı döneminde e, Avrupa'daki ülkelerle görüşmelere gidilmişti.
Hı hı.
E, ben de o heyetin içerisinde, o birkaç heyet yapıldı.
Hı hı.
Avusturya'ya gitmiştim. Avusturya'da o zaman Sosyal Demokratlar koalisyondaydı ama büyük ortak e, e, Sosyal Demokratlardı.
Hı hı.
Ve Sosyal Demokrat Parti'nin e, Genel Başkan Yardımcısıyla bizim A B'nin için girmemiz gerektiğini falan anlatıyoruz, konuşuyoruz. Laf arasında ben bu Susurluk'ta ortaya çıkan e, kayıt dışı ekonomiyi, kara parayı, e, o, bu paranın da o zamanlar uyuş, sadece uyuşturucudan elli milyar dolarlar civarında olduğu ve e, bir yarısı Türkiye'de e, kalıyorsa yarısı da üç şehirde konuşlanıyor. Viyana, e, Budapeşte ve Sofya'da demiştim.
Hı hı. Hı hı.
Viyana lafını duyunca adam böyle bir yerinden, sandalyeden böyle zıpladı. Ne diyorsunuz siz dedi. Yani dedi on beş milyar dolar bizim e, e, ekonomimizde e, yer alıyorsa kayıt dışı olarak bizim ekonomimizi allak bullak eder dedi. Fikri Bey nasıl olur bu? Bunu önlem almamız lazım diye. Yani e, kara paranın, kayıt dışı paranın e, düzgün ekonomilerde ne kadar e, e, tehlikeli olduğunu orada e, çok iyi görmüştüm.
Habersiz. Hı hı.
Ama bizim şimdi bakıyoruz e, ciddi bir şekilde bu kayıt dışı ekonomi e, geliş, geliş, gelişkin bir durumda. E, A K P'nin İstanbul'u kaybetmesinin e, e, bu kadar fazla olay yaratılmasının altında yatan da yani işte on üç bin oyla kazanmışken tekrar seçim yapan, düşünün ya, e, mantığa uymayan bir karar verildi.
Hı.
Bir oy zarfının içerisinde dört tane oy pusulası var.
Evet.
E, üçü geçerli, biri geçersiz. Aynı adam yapıyor ama bir tanesi de e, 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 yanlış yapıyor ya da geçersiz oluyor attığı oy.
Hı.
E, bunlarla bile e, durduramadılar. sekiz yüz bin farkla bu sefer İstanbul Belediyesi kazanıldı. Sebebi şu.
Türkiye'de aşağı yukarı gayri safi hasılamızın e, yani bütün e, hafıza, e, hasılanın e, yaklaşık dörtte biri kayıt dışı ekonomiden geliyor. E, kayıt dışı ekonominin en e, yoğun e, oluştuğu yerde İstanbul.
Evet.
E, A K P İstanbul'un belediyesini alarak yirmi beş yıldır bu kayıt dışı ekonomiyi yönlendiriyor, yönetiyor. Buna Özal da, da bir, bir ara böyle katılmak istedi. Özal'ı vurdular, suikast düzenlediler hatta, hatırlayın bin dokuz yüz seksen sekizde.
Evet. Evet.
E, ama bunlar e, e, mafyalaşan bir anlayışla bugünlere kadar geldi. Şimdi onların içlerinden bir tanesi artık e, e, kendini kurtarmak adına e, kendi e, namus anlayışı e, çerçevesinde e, ikrarda bulunuyor, itirafta bulunuyor. Ben durumun kötü olduğunu ve A K P'nin gidici olduğu düşüncesindeyim.
Ee, şöyle anlıyorum, şu ana kadar özetlediğiniz vaktimiz de giderek daralıyor. Son bir soruya geleceğim ama Türkiye Susurluk gibi çok önemli bir dönemeçten ders almamışa benziyor ve şu anda da yeni bir e, sancılı kanayan bir yara kendini göstermeye başladı. Bu e, Sedat Peker'in açıklamalarıyla gelecek nasıl okuyorsunuz? E, Türkiye'nin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Çok çok daha çok daha te, çok daha tehlikeli bir döneme girdi diye düşünüyorum. E, Türkiye çünkü e, şu an e, Türkiye açısından, hepimizin açısından, yani yek ekmeğe muhtaç olabiliriz, çiftçi üretemiyor, aç kalabiliriz.
Tehlike hangi açıdan? Ülke açısından mı, iktidar açısından mı?
E, e, işsizlik almış başını gidiyor, bir zaman sonra e, e, infial uyandıran olaylar söz konusu olacaktır. Demokrasi yok e, ve her şeyden önce hak, hukuk, adalet ortadan kalktı. E, dolayısıyla bunların hepsi e, mafyalaşan bir düzen, tek adamın düzeninde oluyor.
Yatırım sıfırlandı ister istemez.
E, ve siz eğer, e, anlayamadım.
Yatırımlar da ister istemez sıfırlanmak üzere Türkiye için.
Duruyor tabii, yani e, eğer siz e, ha yatırımlar gelirse e, daha büyük gelir elde etmeyin. Risk ne kadar büyükse olursa e, kar da o kadar büyük olur. Bu bir kuraldır biliyorsunuz.
Evet.
Türkiye'ye e, gözü kapalı gelen kara e, para yatırıma dönüşüyorsa çok büyük karlar alıp gidecek demektir. Nitekim oluyor oluyor işte. E, döviz giriyor, döviz çıkıyor. E, yani Türkiye bu A K P'nin zamanında e, e, bir dolar e, aşağı yukarı bir buçuk liraydı. Şimdi e, sekiz buçuk liraya doğru gidiyor.
Evet.
Yani o, o dolarla oynayanların yedi kat sekiz kat para kazandıklarını e, görüyorsunuz. Bu kimin parası? Benim alın terim, benim vergilerim. E, her dakikada bu nedenden dolayı e, akaryakıta zam geliyor, şekere zam geliyor, gaza zam geliyor.
Evet.
Yaşanamayacak bir noktadayız. Bir zaman sonra da e, gelirimiz yok.
Evet.
Zaten bir sene içerisinde pandemide Türkiye'de, siz Almanya'da bunları yaşamadığınız, bilmedi, yaşamadığınız için e, belki de çok da anlaşılmıyor. Ama Türkiye'de dört milyon insan işsiz kaldı.
Esnafın yarısı, ki iki milyon esnaf var, yarısı e, iflas etti, kapattı dükkanını. Düşünebiliyor musunuz? Bir ekonominin ciddi bir şekilde bir tarafı yara aldı, e, çöktü. E, bu daha da devam edecek. Yani bu kara para, kayıt dışı e- ekonomi Türkiye'yi e, kötüye götürecek. Bunun bir sonucu da bugünkü iktidarın e, e, düşmesidir. Ama korkarım ki düşerken de e, e, hani e, birçok şeyi yıpratarak, yakar, yakıp yıkarak e, düşecektir.
Büyük zararla verecek.
E, o nedenle e, hepimiz çok dikkatli olmalıyız diye düşünüyorum.
Tabii karamsar bir tablo gibi şöyle bir bütün halinde baktığımızda karamsar bir tablo ama e, aynı görüşte olduğumu da söyleyebilirim. Bir bütüne baktığımızda.
Ben bunu karamsar bir tablo olarak görmüyorum. Yani doktor biliyorsunuz, iyi doktor, doğru teşhis koyan, sonra da onu tedavi eden e, doktordur.
Hı.
Yani eğer biz e, var olan bu gerçekliği e, tam olarak ortaya koyamazsak tedavisi mümkün değildir.
Hı hı.
E, en ölümcül hasta bile bir umutla gider. Doktor onu kurtarma umudunda da kendisi de taşır.
Kuşkusuz, evet.
O nedenle ben Türkiye çöktü diyorum ama büyük bir umudum var. Çünkü gençler e, durumu gayet iyi görüyorlar ve artık dünya insanları dünyanın neresinde ne yapıldığını takip ediyor. İşte sizin gibi sosyal medya aracılığıyla olayları dinleniyor, değişik bilgiler geliyor. Bu düşünce bilgilerden yeni düşüncelerle çıkış yolları e, bulunabilir.
Evet.
Ben de aynı düşüncedeyim. Bugün Türkiye böyle ama yarın farklı bir Türkiye olabilir. Daha aydınlık bir Türkiye'yi gözlerimizi açabiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir, şu anda yayınımızı izleyenler sizi sosyal medyadaki sayfalarımızda zaman zaman Türkiye eksenli o yorumlarınızla da yakından takip ediyor. E, bugünkü birlikteliğimizi sonlandırmak üzereyiz. Vaktimizi